Herkese merhabalar. Bu videomuzda son haftanın en fazla yükseliş gösteren beş meme coin'ini inceleyeceğiz. Hemen bir meme coin kategorisindeki sıralamaya bakalım. Son yedi gününü yüzde üç bin yedi yüzlük bir artışla gösteren Dasha ile başlıyoruz. Dasha biliyorsunuz, takip edenler biliyordur, Solana tabanlı bir meme coin ve Solana ekosisteminin gerçekten meme coin kategorisinde son zamanlarda inanılmaz bir ivme yakaladığını, çok başarılı projeler ortaya çıkardığını gözlemliyoruz ve Dasha'da listelendiği üç Kasım'dan itibaren düz seyreden bir grafiği son yedi günde bir pumpla kapatmayı başardı. sıfır nokta yüz on iki dolara yükseldi ve yüz on yedi milyon beş yüz bin piyasa değerine sahip Dasha. Bir diğer meme coin ise Koma Inu yüzde yedi yüz dokuzluk bir artışla kapattı son bir haftayı. Şu anda sıfır nokta sıfır yedi yüz yetmiş dokuz dolardan işlem görüyor ve yetmiş yedi bin doların üzerinde bir piyasa değerine sahip Koma Inu da yine Ekim'in son haftasında listelenmişti. CoinGecko'daki verilerine baktığımızda ise son bir haftada pump yapan bir diğer meme coin olduğunu görüyoruz. Koma Inu ise B N B Chain ekosistemine ait bir proje ve listelenmenin ardından hızlı bir ivme yakalayan bir diğer coin olarak dikkatimizi çekiyor. Üçüncü sıradaki meme coin'imiz ise Deep Worm. Deep Worm yüzde dört yüz yirmi üçlük bir artış kaydetmiş. Deep Worm da yine Solana ekosistemine ait ve Ekim ayının sonunda listelenmesi başlamıştı. Şu anda sıfır nokta sıfır yedi yüz dokuz dolardan işlem görüyor. Hatta son yirmi dört saatini de yüzde yüzün üzerinde bir artışla geçirdi. Bu video çekildiği sırada Deep Worm. Hemen dördüncü sıradaki meme coin'e bakalım. Zerebro. Zerebro da yine Solana ekosistemine ait bir proje. Kasım ayının ilk haftasında listelenmişti ve son haftayı inanılmaz bir ivmeyle kapatmayı başardı. Son yedi günlük grafiğinde bu video çekildiği sırada sıfır nokta dört yüz on dokuz dolara kadar tırmandı ve yine geçtiğimiz yirmi dört saate baktığımızda yüzde kırk ikiye yakın bir yükseliş kaydetmiş Zerebro. Şu anda toplam piyasa değeri dört yüz yirmi sekiz milyon doların üzerine ulaştı. Son olarak A I on altı Z'ye bakalım. A I on altı Z de yine yeni coinlerden birisi. yirmi yedi Ocak tarihinde listelenmişlerdi. CoinGecko'da şu anda sıfır nokta otuz üç dolardan işlem görüyorlar. Son yirmi dört saatlerini yüzde on sekiz oranında bir düşüşle geçirdi ancak yedi günü pump'la tamamladı A I on altı Z. üç yüz altmış milyon doların üzerinde bir piyasa değerine sahipler. Solana ekosisteminin bir diğer dikkat çeken coin olarak karşımıza çıktı A I on altı Z. Evet, bu projeler listelenmenin ardından bu şekilde yükselen ve sahiplerini mutlu eden projeler olarak haftayı kapattı. Peki önümüzdeki günlerde listelenecek olan ve şu anda ön satış aşamasında olan coinlerden hangileri şu sıralar dikkat çekiyor? Hemen bir ön satış bölümümüzde devam edelim. Evet, daha önce ön satışın önceki aşamalarında birkaç videomuzda incelemiştik. Crypto All Stars bunlardan birisi. Dünyanın ilk meme vault'una katıl sloganı ile ortaya çıktılar. dört milyon dört yüz on iki bin doların üzerinde bir para toplamışlar şu anda ve bir sonraki fiyat artışından önceki son iki gün içerisindeyiz. Cüzdanınızı bağlama ve kartla satın alma seçeneğiniz bulunuyor. Bir Stars token şu anda sıfır nokta sıfır sıfır yüz elli sekiz dolardan satılıyor. Neydi bu meme vault? Sevdiğiniz en iyi meme coin sahiplerinin tokenlarını stake etmek için tek bir şemsiyede bir araya getirildiği ve bu platformun ardından da hold edebildikleri, denetleme kısmındaysa yine CoinSuite ve Solid Proof imzalarını görüyoruz. yüzde dört yüz staking ödülleri olduğunu belirtmişler. Bu projeyi de incelemek isteyenler resmi web sitesine videomuzun açıklama kısmından ulaşabilirler. yüzde yirmilik dilimi ön satışa, yüzde yirmi beşlik dilimi staking'e, yüzde yirmilik dilimi pazarlamaya, yüzde onluk dilimi C X, D X'e ve yüzde yirmi beşlik dilimi ise Meme Vault sistemine ayırmışlar diyelim ve diğer başarılı bir ön satış projesi olan Pepe Unchained'e geçelim. Pepe Unchained biliyorsunuz kendi blok zincirimiz diyorlar ve bu projeyi öne çıkarmak istedikleri özellik kendi blok zinciri olması ve katman iki ile hareket etmesi. Listeleme tarihlerini açıkladılar. yirmi dört gün sonra listelenecek diyorlar ve bu da on iki on üç Aralık tarihlerine tekabül ediyor. Hedefledikleri rakamsa elli bin dolar. Ethereum, U S D T ve kart seçenekleri bulunuyor. Bir Pepe token'ı şu anda sıfır nokta sıfır yüz yirmi sekiz dolardan avantajlı rakamla satıyorlar ve tabii ki cüzdanınızı bağlamanın yanı sıra B N B ile de satın alma seçeneği bulunuyor. Proje ile ilgili detaylı bilgiyi Telegram kanallarından verdiklerini söylüyorlar. Sosyal medyada da oldukça büyük bir kitleye ulaştılar. Pepe'nin rakibi olacağız diyorlar. Bakalım bunu başarabilecekler mi? Listelemenin ardından az önce belirttiğimiz meme coinler gibi hızlı sıçrayışlar yaşayabilecekler mi? Merak ediyoruz. Bu projeyi de incelemek isteyenler videomuzun açıklama kısmındaki Pepe Unchained linkine tıklayabilir. Unutmayın, bu video herhangi bir şekilde yatırım tavsiyesi değildir. Meme coinler yüz x, bin x gibi inanılmaz artışlar gösterdikleri gibi anında çakılma potansiyellerine de sahipler. Bu çok büyük bir risk. Bunu aklınızdan çıkarmayın. Asla kendi tecrübeniz, kendi bilgileriniz dışında herhangi bir tavsiyeyi dikkate almayın ve asla riske edeceğiniz tutarları yüksek meblağlar olarak belirlemeyin diyelim ve sizlere veda edelim. Bir sonraki videolarımızda yine kripto dünyasındaki en yeni gelişmeleri sizlerle paylaşacağız. En yeni ön satışlardan ve tüm haberlerden anında haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.